Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Alex Pereira ve Ankalaev maç sonrasını analiz edeceğiz. Daha doğrusu değerlendirme yapacağız. Nasıl bir maçtı, nasıl bir geceydi diye. Kısa bir video yapmayı düşünüyorum. Hemen özetle özetleye geçeceğim. Bildiğiniz üzere ortalama üstü zekamla iki maçı da bilemedim. <laughs> İki maçı da bilemedim. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu aynı matematik sorusu gibi. Siz tüm analizleriniz doğrudur, tüm matematik işlemleriniz doğrudur. Her şeyi doğru yaparsınız. Sonra bir işlem hatası, maç gider. Zaten ben maçında favori kişilerim bunlar diyorum. Maçı kazanacak demiyorum. Aslında maça bakarsanız, videoma bakarsanız birçok analizimi de tuttuğunu düşünüyorum. Sadece ben Alex Pereira'nın knockout gücüne güveniyordum. Diyordum ki istediği kadar, videoyu izlemeyi unutmayın. İstediği kadar domine edilsin, roundlarda geri olsun. O ister istemez o knockout yumruğunu bir şekilde 5 roundluk bir maç, 5 dakikalık. Yani 25 dakika bir yumruk tutturmak için bir fiil şansı var. Şansı olduğunu düşünüyordum. Bugün bu maç hakkında konuşacağız. Bir de Justin Gaethje Fiziev, Rafael Fiziev maçını konuşacağız. Öncelikle Alex Pereira ve Ankalaev maçını ben beğendim. İnsanların birçoğu beğenmemiş çünkü bence tam anlamıyla bir strateji maçıydı. Ankalaev müthiş dövüştü, müthiş dövüştü. Yani videoda da dediğim gibi bu Kafkasların bu manyakları inanılmaz kamp geçirmeleri. Yani ilk roundda nasıl bir hızla, nasıl bir tempo başladıysa son roundlarda da öyle devam etti. Ben işte Alex Pereira'nın bir şekilde onu o yokladığı tekmelerle, ki bildiğiniz üzere Pereira'nın da en çok isabetli kaval kemiği attığı maçlardan birisiydi. Adamın ne ayağına bir şey oldu ne herhangi bir yavaşlama gösterdi, bir reaksiyon gösterdi. Müthiş bir maç çıkardı bence. Tamamen stratejik, işte İbo Aslan'ın öğrenmesi gereken şeyler bunlar. Tamamen zekayla kazanılmış bir maçtı. Yani stratejik anlamda bence çok iyi bir maçtı. İnsanları biraz atraksiyon anlamında pek tatmin etmedi. Bir de Pereira fanıysanız, ben de Pereira fanıyım ama biraz daha gerçekçi bir fanım. Yani özellikle insanlarda şunu görüyorum. İşte yere alamadı sonuçta. Çok sıkıcı maçıydı. Böyle kazanmam olur. Yani arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu sokak dövüşünün sadece biraz daha işte resmiyet kazanmış hali. Yani her şey var. Her şey var. Alabiliyorsanız siz yere alın. Yani siz sokakta bir adam sizin bacağınıza girdiği an habersiz saldırdı bilmem ne çocuğu mu diyeceksiniz? Tatlı şakalar. Her neyse. Ankalaev maçı çok iyi. Bence domine etti. Şimdi insanların domineden anladığı şeyler farklı. Yani domine derken illa bir Khamzat gibi ilk round'dan bacağına girecek, onu yerde kanlar içinde bırakacaktan beklemeyin. Her zaman aktif olan kişi bence Ankalaev'de birkaç an dışında. Her zaman oyun kurmak isteyen oydu.
Ayakta bile yumruk olarak Pereira'dan çok daha fazla isabet yakaladı. Çok daha fazla onu bence ayakta da bence domine etti yani. Pereira pek bir şey yapamadı. Pereira pek bir şey yapamadı. O güreş tehdidini çok iyi kullandı. Özellikle fark ettiyseniz isabet aldığında o hafif bir vücudunu aşağıya kaydırıp bir anda o yumruğu çıkması, işte normalde bir boksörün yemeyeceği yumrukları o takedown korkusuyla güzel isabetler buldu. Aşırı hızlıydı. Aşırı hızlıydı. Bildiğiniz üzere Alex Pereira aslında alt bisikletten gelme ama Ankalaev sanki eskiden bir hafif siklette dövüşmüş de elleri aşırı hızlıymış gibi geldi. Müthiş bir dövüş çıkarttı. Benim en çok şaşırdığım nokta kaval tekmelerine olan direnciydi. Benim zaten Alex Pereira maçı videomu izlerseniz Alex Pereira maçı kazanma şansı görmemin nedeni bu 5 roundluk ve 5 dakikalık bir maç. Ben ister istemez Ankalaev'in inanılmaz bir kampta çıkarsa zaman zaman birazcık ağırlaşıp o yumruğu bir şekilde Alex Pereira'dan yiyeceğini düşünüyordum. Onun dışında maç beklediğim gibi geçti. Ankalaev bildiğiniz satranç oynadı. İlk iki round puanları topladı. İlk 3 round daha doğrusu. İlk 3 round puanları topladı. Alex Pereira'ya isabetli vuruşlar yakaladı. Kondisyondan hiçbir şekilde kaybetmedi. Sonrasında işte o insanların beğenmediği roundlar geldi. Ne geldi? Dördüncü ve beşinci round onu hep güreşiyle veya bir bilene sarılarak onun gücünü emdi. Aslında arkada insanlar şunu diyor: Bakın yere alamadı. İşte maçı bence kazanmadı. Arkadaşlar, oradaki zaten yere alma, takedown denemeleri onu yere almaktan ziyade asıl amaç orada onun o gücünü kırmak, onun o kondisyonunu kırmak. Ankalaev onu müthiş yaptı. Müthiş yaptı. Çünkü Ankalaev şu kafayla bakıyor. Diyor ki ben bu adama takedown deneyeyim ve onu tellere iteyim. İki şart var. Ya ikimiz de birbirimize sadece sarılırız. İşte o an işte sarılma esnasında bulduğumuz vuruşlarla birazcık böyle puan toplarız. Veya onu yere alırım. Onun gücünü kırarak, bu işin zor kısmı. Ve zaten önde olduğum maçın bir de şovunu yaparım. Yani zaten siz ilk iki round, 3 round zaten puanları toplamışsınız. Bence ilk round bir tek Alex Pereira daha öndeydi. Bence ikinci ve üçüncü roundda Ankalaev öndeydi. Dördüncü ve beşinci roundda şöyle düşünüyor. Ben zaten ya seni yere alırım ya da alamam. Birbirimize sadece sarılırız. Maç sıkıcı bir şekilde devam eder. Ben senin sürpriz yapma olasılığını neredeyse sıfıra indiririm. Çünkü ben videoda da dediğim gibi hep diyordum ki Alex Pereira tüm işler kötü gitse de tek bir yumrukla işi değiştirebilir. Ankalaev de zaten o yüzden o takedownları denedi.
Yani asıl amaç orada tabii ki de yere alabilirsem alayım. Ama yere alamıyorsam da onun o kuvvetini kırayım ki bana yumruk atamasın. Fark ettiyseniz Pereira, bakın arkadaşlar, Pereira bırakın isabetli knockout yumruğu atmayı, deneyemedi bile. Deneyemedi. Ankalaev'in kafası aşırı hızlıydı. Aşırı çevikti. Yaşın verdiği avantaj. Çok iyi bir kamp geçirmiş. Ve videonun öncesinde de söylediğim gibi o kaval kemiklerine olan direnç. Ya çünkü şöyle, maçın ilk dakikalarında bile ben yani kavalına bakıyorum, belirli bir hasar var. Ama hiçbir şekilde sekmedi, yavaşlamadı. O Alex Pereira'nın hep gıcık eden tarzı. Yani adamın aslında az çok ne yapacağını biliyorsunuz ama bir türlü karşılık veremiyorsunuz. Buna çok çok iyi çalışmış. Çok çok iyi çalışmış. Yani ben de bir Pereira fanıydım. Ki ben daha çok sinir olabilirim veya bahane uydurabilirim. Çünkü önceden video çekmişim. Yani insanlar bana şey de diyebilir. Gerçi az izleyicim var ama yine de şunu diyebilir. Bak, tahminin tutmadı. Ben bu sefer kıvırabilirim. İşte sıkıcı bir maçta Ankalaev'in işte korkak dövüştü. Alakası yok. Ankalaev müthiş bir maç çıkardı. Tebrik ediyorum kendisini. <laughs> Ne kadar tebriğime ihtiyacı varsa. Yani Pereira'yı ne yapacağını bekliyorsunuz? Yerden yere vuracak mıydı? Kanlar içinde mi bırakacaktı? Bu maç en iyi şekilde böyle kazanılırdı. En iyi şekilde. Sıfır risk. Karşıdakinin ilk 3 rounddan sonra sana yapabileceği tek şey var artık seni knockout etme. O knockout gücünde em. Müthiş. Müthiş. O kaval kemiklerine, kaval tekmelerine olan direnci müthiş. Ve Ankalaev bence hak ettiği bir maç galibiyeti aldı. Maç galibiyeti aldı. Bununla birlikte de Dağıstanlar ve Kafkas halkı dediğim gibi yani UFC domine etmeye devam ediyor. Eğer Khamzat bir şekilde o kemer maçını alıp kemeri de alırsa üst üste hep bir de Müslüman dövüşçüler ve sadece aralarından bir kişi Arap, diğerleri hep Kafkas bisiklet olacak. İş ilginç yanlara gidiyor. Yani Ankalaev o takedown korkusunu çok iyi kullandı. Ki gördüğünüz üzere ilk 3 round galiba toplam takedown denemeleri de 2 idi. Sonrasında dediğim gibi o takedown denemeleri onu yere almaktan ziyade onun o knockout gücünü, kondisyonunu kırmak. Ankalaev müthiş bir maç çıkardı. Gelelim Gaethje Fiziev maçına. Bence çok güzel bir maçtı. Zaten Gaethje bir kere yere serdi Fiziev'i. Fiziev bence çok yürekli bir dövüşçü. Son 12 gün kala maçı kabul etti ve bence iyi bir iş çıkardı ki yere düşmesini saymazsak aslında bence yani çok bir fark değmedi. Yani maç bence yakın gibiydi. Zaman zaman tekmeleriyle, yumruklarıyla Gaethje'yi sarstı. Gaethje de onu sarstı. Gaethje bir ara çok İsabetli vuruş buldu. Bunun da bence en büyük eksikliği Fiziev'in kondisyon eksikliği. Ki ben aslında Fiziev'in kondisyonunun bir Conor gibi kötü olduğunu düşünmüyorum. Yani bence bu sakatlıklardan önce ve iyi bir kamp geçirdiği zaman o kondisyonunu iyi ayarlayamıyordu. Mevcut iyi bir kondisyonu var ama pek maçlara aşırı hızlı başladığından bunu 5 rounda yayamıyordu. Bu maç aslında çok zekice dövüştü. Biraz daha temkinliydi. İlk maçtaki gibi değillerdi. Biraz daha birbirlerine karşı birbirlerinin saygılı gördüler. İkisi de birbirinin gücüne saygılı dövüşüyordu. Ama Fiziev de bu sefer kondisyonu yoktu. Eğer ilk maçtaki o kondisyonunu yakalayıp bu stratejiyle dövüşseydi bence Gaethje'yi yenebilirdi. Bence Gaethje. Çünkü son 12 round, 12 gün, yani 12 gün arkadaşlar ne demek? Hiçbir şey demek neredeyse. 12 gün hazırlanmasına rağmen iyi bir maç çıkardı. Ben mutluyum. Çünkü ben önceki videoda da dediğim gibi Gaethje'nin kazanmasını istiyordum. Ona iyi bir şekilde veda etmek istiyorum. Onun bir daha Max Holloway'deki sahnesini görmek istemiyorum. Çok iyi şeyler hak eden bir dövüşçü. Hiçbir şekilde korkmayan. Bence benim bir yanıldığım noktada bence ben Gaethje'yi iyi gördüm. Bunu iyi görme nedenim karşıdakinin kampsız bir dövüş geçirmesi de olabilir. Daha doğrusu kampsız dövüşe hazırlanması. Ama ben iyi gördüm bir kere, özgüvenli. Çok kötü bir şekilde nakavt olmasına rağmen o özgüvenini, kırışma hevesini kaybetmemiş. Bence zaman zaman iyi darbeler aldı ve pek bana mısın demedi. Gaethje gerçekten güzel, çok iyi bir dövüşçü. Şimdi kemer maçı konuşuluyor ama yani bence şu an İslam'ın seviyesinde değil. İslam'ı yenebilir. Beklenmedik bir yumruk. Her şey olabilir ama ben İslam'ın açık ara maçta favori olacağını düşünüyorum. İslam'a birisi sürpriz yapacaksa o Ermeni dövüşçü Arman yapar. Ki ben yani şu an matematiksel açıdan hiç kimseyi İslam'ın önünde görmüyorum. İyi hazırlanmış bir İslam. Ki kötü hazırlanmış bir İslam'ın pek mümkün olmayacağını düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim, ben bana çok dövüş kartı olduğu için son 3 videom hep dövüş ama siyasetle ilgili, sporla ilgili videolar da gelecek. Hatta bir sonraki videomun Apo'nun çıkması hakkında olması, Apo'nun çıkması ile ilgili konuşacağım. <laughs> Video biraz algımı dağıttı. Apo'nun çıkması ile ilgili konuşmayı düşünüyorum. Bakalım, biraz daha ağırlıklarla ilgili de videolar çekeceğim. Bir de şöyle bir şey fark ettim arkadaşlar. Benim son videolarımın biraz daha ses kalitesi, görüntü kalitesi bence hala yeterli derecede iyi değil ama daha iyi. Benim birkaç videom Yani kötü mikrofona ve kötü görüntü kalitesine bence orada da iyi konuştum. Yani beni beğenmeyebilirsiniz ama ben nedense iyi konuştuğumu düşünüyorum. Yani kendimi izlerken zevk alıyorum açıkçası yemek yerken. Her neyse. Ben ilk videolarda çektiğim konularla ilgili bir daha video çekebilirim. Çünkü video kalitesi ve ses kalitesi çok düşük seviyelerde. Yine kanalda kalır. Kanalda kalır. Anı sonuçta. Kanalda kalır ama ben yani birkaç değindiğim konuyu video kalitesi ve ses nedeniyle pek iyi ifade edemediğimi düşünüyorum ve onlarla ilgili yine video çekeceğim. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol şans. Kendinize iyi bakın.